Hiç kendinizi aynı hatayı tekrar ederken bulduğunuz oldu mu? Mesela yine aynı tarzda bir insanla ilişkiniz bitti ya da aynı tür tartışmalarda kaybolduğunuzu fark ettiniz. Belki de iş yerinizde hep aynı döngülerde boğuluyorsunuz. Bir noktada kendinize şunu sordunuz: Ben neden bunu hep yaşıyorum? Cevap karmaşık ama bir o kadar da net. İnsan zihni tanıdık olana bağımlıdır. Hatta bazen zarar verici olsa bile. Bu videoda bazı insanların neden sürekli aynı hataları yaptığını, beynimizin, bilinçaltımızın ve geçmiş deneyimlerimizin bizi nasıl tekrar tekrar aynı noktaya sürüklediğini inceleyeceğiz. Başlayalım. İnsan davranışı düz bir çizgi gibi ilerlemez. Çoğu zaman bir daire çizeriz. Aynı olaylar, aynı insanlar, aynı duygular. Sanki hayat yeniden izle butonuna basmış gibi. İşte bu döngüdür. Psikolojide buna tekrar eden davranış kalıpları denir. Ve genellikle bu kalıpların kökeni çocukluğa, hatta erken ilişki deneyimlerine kadar uzanır. Bir çocuk sevgiyi ilgisizlikle birlikte deneyimlediyse, büyüdüğünde de sevgiyi bu şekilde algılar. Ona iyi davranan birini değil, kendisini görmezden gelen birini çekici bulur. Çünkü tanıdık olan güvenli gelir. Beynimiz bilineni tercih eder. İyi ya da kötü olması önemli değildir. Sigmund Freud bu durumu tekrar zorlantısı olarak tanımlar. Yani insan geçmişte çözemediği bir duygusal durumu tekrar tekrar yaşayarak çözmeye çalışır. Bu bilinçsiz bir çabadır. Bu sefer farklı olacak diye düşünürüz ama aynı yola gireriz. Çünkü geçmişte yarım kalan hikayeleri tamamlamak isteriz. Örneğin çocukluğunda sürekli değersiz hissedilen biri yetişkinliğinde kendisini hep ikinci plana atan kişilerle ilişki kurabilir. Bu tesadüf değil. Bu bir tekrar. Zihin aynı deneyimi yaşatır çünkü bu kez farklı tepki verip hikayeyi değiştirmemizi ister. Ama çoğu zaman bunu fark etmeyiz. Aynı tepkiyi verir, aynı sonuca ulaşırız. Peki neden fark etmeyiz? Çünkü alışkanlıklarımız sadece davranış değil, aynı zamanda beyinsel bir yapıdır. Beyin sık kullanılan yolları otomatikleştirir. Sinir ağları sık tekrar edilen davranışlar için özel yollar oluşturur. Bu yollar yeni davranışlara kıyasla daha hızlı ve zahmetsiz çalışır. Yani bir davranış ne kadar tekrarlanırsa o kadar otomatikleşir. Bu yüzden aynı hatayı yapmak kolaydır. Çünkü beyin yeni olanı değil alıştığı yolu seçer. Ama bu sadece beyinle ilgili değil. Aynı zamanda duygusal bir konudur. Travmalar çözülmediğinde tekrar eder. Bastırılan duygular başka bir şekilde yüzeye çıkmak ister. Çocuklukta yaşadığımız yoksunluklar, değersizlikler ya da güvensizlikler farkında olmadan yetişkinlikteki seçimlerimizi şekillendirir. Bu noktada ayna etkisi devreye girer.
Bazen başkalarında bizi rahatsız eden şeyler aslında bizde var olan ama bastırdığımız yönlerimizdir. Örneğin, özgür olmak isteyen ama bunu bastırmış biri sürekli başkalarının özgürlüğünden rahatsız olabilir. Yani çevremizde gördüğümüz birçok şey iç dünyamızın yansımasıdır. İnsan kendini görmeden döngüsünü fark edemez. Peki, bu döngüler kırılabilir mi? Evet. Ama ilk adım farkındalıktır. Kendi tekrar kalıplarını görmek, onları dönüştürmenin temelidir. Kendine sormak gerekir. Ben bu durumu daha önce de yaşadım mı? Bu bana kimi, neyi hatırlatıyor? Gerçekten bu seçimi bilinçli mi yaptım yoksa otomatik mi? Fark ettikten sonra ikinci adım duygusal çalışmadır. Bastırdığınız duygularla yüzleşmek, geçmişteki acıları kabul etmek kolay değildir. Ama iyileşmenin yolu budur. Terapi, günlük tutmak, meditasyon, içsel sorgulama. Bunların hepsi duygu farkındalığını artıran araçlardır. Son olarak yeni yollar oluşturmak gerekir. Yeni alışkanlıklar edinmek, farklı insanlarla vakit geçirmek, farklı tepkiler vermek. Beyne yeni bir yol inşa etmek zaman alır ama mümkündür. Bir davranış 21 günde alışkanlık olabilir ama bir inanç bazen aylar süren içsel dönüşümle değişir. Örneğin hep ben sevilmeye değer değilim inancıyla yaşayan biri bu inancı fark ettikten sonra onu dönüştürmeye çalışmalıdır. Ben değerliyim cümlesi başta sahte gelir. Ama tekrar tekrar söylendiğinde beyin bunu yeni gerçeklik olarak kabul etmeye başlar. Döngüler bilinç dışının dilidir. Fark etmezsek bizi yönetirler. Fark edersek biz onları dönüştürebiliriz. Aynı hatayı tekrar etmek çoğu zaman bir cehalet değil, bir korunma mekanizmasıdır. Beyin tanıdığı şeyi tercih eder. Kalp yarım kalanı tamamlamak ister. Ama ruh özgür olmak ister. Kendinizi tekrar eden bir hayatın içinde hissediyorsanız durun, bakın, düşünün. Belki de artık bu döngüye veda etmenin zamanı gelmiştir. Bu video size kendinizle ilgili bir şey hatırlattıysa yorumlara yazabilirsiniz. Benzer döngülerde olan başkalarına da ışık tutmuş olursunuz. Unutmayın, her farkındalık bir dönüşümün başlangıcıdır. Her kırılan döngü sizi kendinizin daha özgür bir versiyonuna yaklaştırır. Kendinizi yeniden inşa ettiğiniz bir hayatta görüşmek üzere.